Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda New Star Soccer'a başlayacağız. Yeni seri devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ben bu kısımları doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, doldurup geldim o kısımları. Şimdi kişiliğiniz olsun. Tamam, yaptım. Tamam. Futbol testinden geçip yetenek avcılarını etkilemelisin. İlk deneme teknik. Bu topun ne kadar falso verebildiğini belirler. Direklerin arasından geçir topu. Tamam, şöyle yapalım. Aynen. Kolay. Harika. Şimdi serbest vuruşlarını nasılmış görelim. Falsolu bir gol at. Tamam, şöyle falsolu. Şöyle falsoyu verelim. Üf, çok güzel gol oldu. Güzel. Sırada güç var. Topa ne kadar sert vurduğunu belirler. Kaleciyi avla. Şöyle şu kısma doğru şöyle bir vuruş atalım. Üf, çok güzel gol oldu. Tebrikler. Tamam, bu deneme biraz daha farklı. Top sürerek rakiplerini geçmek için hızlı olman gerek. Çok kolay. Şahane. Son test görüş. Görüşün maç sırasındaki boştaki adam arkadaşlarını görmeni sağlar. Hop, topu mankene at. Hemen şöyle attım. Müthiş. Ümraniye Spor kulübüne etkiledin ve sana bir sözleşme önerdiler. Daha büyük bir takıma geçmek istiyorsan yıldız puanını arttırmalı ve Tur 2 liginde başarılı olmalısın. Yani Türkiye 2. Lig, yani PTT'de. Ümraniye Spor genç oyuncu Mehmet Ege Çobanoğlu ile sözleşme imzaladı. Ümraniye Spor antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsat bulacağını söyledi. Tamam, hadi başlayalım o zaman. Hemen oynayalım. Maç formaları böyle olsun. Evet, maça başlayalım. Tamam. Bunları aynen yeşil çizgiye kadar bunlardan hop, işte bu. Geçtim. Çok güzel. Bu adama pasımı vereyim. Tamam, çok güzel. Ah be. Olsun, güzel. Ah be. Yedik golü ama olsun. Attık. Güzel oldu. Ama kaleci kurtardı ve yedik golü. 2-1 yenmemiz lazım. Pasımızı verdik. İyi top yapıyorlar. Buradan vurayım ya. Hadi vuracağım. Deneyeceğim. Saçma ama vuracağım. Ah be. Adamı geçseydi gol olurdu aslında. Oluyordu çünkü. Çalışkanlığı artıralım çünkü yenileceğiz. Ben şu adama pasımı vereyim. Şu adama çok güzel bir pas. Geri döndü. Ah be.
Hadi şu adama da verelim pası. Hızlı git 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 git. Hadi. Hadi ya, bu maçı yenmemiz lazım. Ortayı açacağım. Şöyle orta açtım. Çok güzel orta açtım. Hayatımda ilk defa bu kadar güzel gol orta açtım. Ve çok güzel gol attık. Hemen asistimizi de yapmışız. Pas geçti. Hemen kanattan saldırıyorlar. Ve bizde şans. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Golü atıp takımı kurtarıyoruz galiba. Evet, 4-2 ve maç sonu. 4-2. Deplasmanda çok iyi bir skor. Yok, maçın adamı olduk büyük ihtimalle. Evet. Birlik maçı kazan. Tamam. Oldu. Şimdi büyük ihtimalle röportaj yaptıracak bize. Tamam. Heh. Devam. Aa, yaptırmadı. Ve ikinciyiz. Yıldız adam. Mehmet Ege Çobanoğlu Ümraniye formasıyla çıktı. İlk maçta maçın adamı oldu. Antrenöre övgü dolu açıklamalar yaparken ondan bu kulüpte tam ihtiyacımız olan şey diye bahsetti. Şöyle hemen hızlı geçelim. Devam. Enerjimiz de yerinde. Biz geliştirelim yeteneği. Serbest vuruşlar level 2, falsolu bir gol at. Tamam. Hop, şöyle bir gol. Çok güzel. Enerjimiz azaldı. Bugün maç da var. O yüzden hemen oynayalım. Aa, yedek olduk. Olsun. Çünkü enerjimiz düşük. Aynen. Antrenmana da gittik zaten. Tamam. Serbest vuruş ama kaçtı. Şunu yükseltemiyoruz şu anlık. Tamam. Devam. Ah be. Tamam, güzel. Bu adama riske giremem. Burada orada adam var. Bu adama hemen pasımı verdim. Buradan şut mu çeksem? Ya bu adama şut çekeceğim ya. Hadi. Şut çekeceğim. Efsane gol. <gasps> Çok güzel gol attım. Üf, çok güzeldi. Çok güzel oldu.
Pasımı vereyim mi? Offside mı bakayım? Hayır, soldaki bozuyor, şuradaki. Şuradaki bozuyor bak. En soldaki. Şuna pasımı vereyim ben. Güzel. Biliyordum gol olacağını zaten. Önü bayağı açıktı. 2-0 çok rahat bir skor. Bir şey diyeceğim. Buradan şut çeksem mi? İyice abarttım ama çekeceğim. Zaten Allah çok kötü çektim. Pas attım. Tamam, ok. Ya orada şut çekecektim ama çekemezdim. Buradan bu adam gol atamaz. En azından ben buradan deneyeyim bari. Sanki ben buradan gol atacağım. <gasps> Tıklayamadım. Elim kaydı. <gasps> Hayır. Olamaz. Olsun. Sıralamaya bakalım. Kısa pasımız kötüymüş bak. Olsun. Bunlar iyiymiş. Maç puanımız, yine maçın adamı olduk. Yeni uzun mesafe gol istatistiği. 23 metreden gol atmışız be. Üf. Ümraniye birinci. Tamam. Devam yıldız adam. Çok klas bir performans. Mehmet Ege Çobanoğlu Boluspor maçındaki performansıyla Ah. Boş ver. Hemen geç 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 geç. Hemen hop geçtik. Şimdi yeteneğimizi geliştirelim. Sürat. Sürat level 2. Hayır hayır. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu ya. Güzel olmadı bu. Aa, enerji çok düşük diye. Tamam, bugünkü maçta seçilmedim. <gasps> En sert şutlar topun ortasına vurarak çekilir. Üst kısmına vursan şutun yerden gider. Evet, bunu biliyorum zaten. Enerjin çok, seni kadroya almadı, çok öfkeli. Olsun, 2-2 berabere. Aslında beraberlik hiç iyi değil ama olsun. Enerjim düşük. Antrenör mü, takım mı? Şimdi antrenör ya. Ya bir şey diyeceğim. Takıma zaten şey yapsaydım antrenör azalacaktı. Ben anlamadım bu işi. Bu arada aşağıdan yorumlarınızı bekliyorum. Yedeğiz ama alacak büyük ihtimalle beni takıma. İşte bu. Penaltıdan gol attık. Tamam, ben oyuna girdim. Of, buradan bir asist yapalım ya. Aynen, asist yaptık. Tamam, güzel bir asist. Çok güzel, çok güzel gol attık.
Aşırı güzel gol attık. Kafa vuruşuyla indiriyoruz. Arkaya indireyim. Heh, şöyle sekti. Bir yere sektirerek vurdum. Of, gol yedik. Sakın yemeyelim. Tamam, buradan bir deneyeceğim. Deneyeyim mi? Deneyeceğim. Denedim. Denedim bile. Gol mü? Hayır ya. Çok şanssızım. Aşırı şanssızım. Çok çok şanssızım. Of ya. Son bir maç daha yapalım. Sonra videoyu kapatacağım. Yeni en uzaktan kafa pası 13 metre. Tamam. Devam. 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 Hadi hızlı hızlı hızlı. Toplam enerji %17 idi. %68 oldu. Güzel. Dinlenme günleri var artı. Artı antrenör. Güzel. Bir yetenek güç yapalım. Hadi kaleciyi avla. Tamam. Çok easy. Çok kolay. <gasps> Ben böyle bir şans görmedim. Bak şansım bu kadar yani. Heh, bir zahmet. Atayım bunu da yani. Çok şanssızım ya. Olsun. Yedeğim. Fırsatlarını arttırır. Güzel. Takımla ilişki. Bugünkü maça sponsorluk yapan NS Games. Oyunun yapımcıları yani. Manisa Spor'a karşı galiba. Manisa Spor aynen. Manisa Spor mu lan? Aynen. Ümraniye. Aa, gol olmadı. Çok değişik. Ama oyunda değilim ben ya. Hadi ya oyna al. Hoca heh, aldı beni. Hadi bir. Aha. Hadi çok hızlı çok hızlı çok hızlı. İşte bu. Çok önemli bir şans hadi. Takımı kurtarıyorum. Ya. Benim şansım ne ya? Bu nasıl bir şans ya? Olsun, bir tane daha hakkımız var. Benim şansım ne ya? Hadi oğlum, hadi oğlum. Orta açacağım. Çok riskli ama orta açacağım. Çok güzel orta. Sana açmadım ben o ortayı ama ya. Ya boş yere berabere kaldık. Çok saçma ya. Ama kötü oynadım ben bu maçta. Baya kötü oynadım hem de. Şimdi devam. Dinlenme şeyi de var. Dinlenme günleri 6 tane. Temel. Artı 51 zaten orada. Hop. Tamam. Güzel. Devam. Bu maçı da yapalım. Sonra videoyu kapatayım.
Başladı. Hadi hadi hadi. Abi ben oyundaymışım. Ben kendimi yedek zannediyorum. Hadi hayır sakın sakın. Oh çok güzel geçtim. Çok güzel geçtim. Orta açmayacağım. Ben bu adamı atacağım topu. Güzel bir pas. Çok güzel. Hadi oğlum. Devre arası tamam. Büyük ihtimalle bizi alacak oyundan. Çok güzel geçtim be. Çok güzel geçtim. Offside'da değil mi? Offside'da şut çekeceğim. Gerçekten gol mü olacak? Yok. Gol olmadı. Olsun. Şuna pas vereyim. Güzel. Oldu. O mesafeden o golü nasıl kaçırdı? Harbiden nasıl kaçırdı? Şuna vereceğim pası. Oha. Oha, o nasıl bir pas be? Şuna pasımı vereyim ama büyük ihtimalle gol olmayacak. Aa! Aa! İkinci şansta attı. Helal. Bizi alacak oyundan aynen. Maç da bitti. 15 dakika olmuş. 15 dakikaya yakın olmuş yani. Maçın oyuncusuyuz. Yine en uzaktan kafa pası. Tamam. Tamam tamam. Hadi hadi. Devam. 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 Yıldız adam. Tamam. Tamam. Enerji de geldi. Güzel. Devam. Devam. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.